Babalar Hayır bu tur öldü. Bu tur öldü. Bu tur ölür gibi.
Tamam gökü ver gökü.
Orospu evladı sen ölmedin.
Dök.
Göremiyorum seni hani, göremiyorum seni hani.
2.
Uçuyorum bura Bali, ama o karılar deli.
Tamam.
Seninki boş ver hepin askeri. Görüyorum batık bir gemi,
Oo, kaç gün yemişim? 5, 6, 7. 3 gün yemişim ya. Ne için ya? Zamanı geldiğinde.
Küteler sorsalar ama o babalar benzedi süte. Babalar OG'dan, kafam bir mucit bam bam. Fly to Rotterdam, bebekle modern dans dans. Dumanım hala kali, üzülme anne var param, uykuda bile big money. Diyeyse aynı grad, hatta göremiyorum seni hani. Sebebi var her badirenin, o yüzden olmalı tüm dünya benim. Çekil fotoğraf çünkü baba benim.
Gel ya.
Senin kulakta benim para delir. Benim umrumda değil hiç makaveli. Güldürür sadece para beni. Akabilir belki zaman geri. Baba business flow'um kadar deli. No
Helal al kaçır. Kaçır. Aa vur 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 vur. Ananı ama hadi.
Aha.
Hadi. Tam kes en azından.
Bebekle modern dans dans. Dumanım hala kali. Üzülme anne var param, uykuda bile big money. Diyeyse aynı grad, hatta göremiyorum seni hani.
Kapısı açık.
Aynı grad, hatta göremiyorum seni hani.
Bayıldı. Sen
Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim.
Ha, karşılıktaydı değil mi?
Öyle.
Aga biyon mu biliyor için atmayı yani burada bu ağaç da biliyor.
Q'la da kanka kuzen. Siz gibi bekliyorum bir daha amına koyayım.
Nokia telefon çalıyor bratte like Mbappe koştur cadde.
Aa öldü.
Bende sen.
Kızım bana geleceksen tamam de. Yanındakini
Kes kes bırak setini al, setini al.
Kanks. Ananı sikeyim.
067 indir malzemeyi çünkü eşit değildi şartlar.
Ben de.
Sen de çık Çık.
de.
Adam 5'em 6, ben de 3'üm. Adam 5'em 6, ben de 3'üm. Kaybettik güzel ya. DC baksana bakayım. Ne yazdın? Kanka
Attım.
Q'ladı piç. Helal.
Bakarım aileme Sadio Mane. Hoş gel. Mevzu var gadomon şer parlak montunu sikim monşler. Replika kadar gözler
Aldım.
Daha fazla para için pres yap. Taşıyoruz mobilyacı gibi her gün eşya. Alacağım bir Porsche, kapatacağım fuşya. Sonra toplanır etrafında binlerce eşan.
Hasar atamadım.
Aksine gidiyorum Milano'ya, gidiyorsun Taksim'e. Bazen manitam bile gidiyor partile. Ceplerim dolu, ihtiyacım yok hiç takdire.
Attın.
Hakkımda konuşuyorsun sikimde değil elimde.
Atamadım anında. Anasını sikeyim.
Atıyorlar yorum hep sikimde değil. Ayrı kadın düşmanı da değil, pikmede değilim ha.
Arındı.
Kamera şut, silahlar şut, yakalandın.
Lan kaskı patlayacak. Ata.
İlker sus.
Sakın. Helal.
O Shader.
Hayır oğlum. Shader'dan farklı.
Öldü bu sefer.
Aha öldü. Oğlum arınmaz bassana.
Oğlum. Ne lan?
Gir lan içine, gir gir girsin.
Galiba kesti.
Birbirinize falan vurabilirsiniz ya. Dursun burada. Birleşmediğimiz sürece birbirinize vurabilirsiniz beyler.
Kes ya, kes kes. Çok gitti zırhla şey yap. Öldü de ben.
Ölecek galiba. Intro A girmen lazım o A.
Kapat A'yı. Kapat A'la kendini. Şey yap. Potla lan, potu yok. Pot, lan pot.
Dumanım hala kali. Üzülme anne, var param, uykuda bile big money. Piyese aynı grad hata, göremiyorum seni hani. Göremiyorum
Öldü.
Öldü.
Şuna orospu çocuğunu ya. Arındı.
Tek ben atayım.
Ne taraftasın? Ya önümdesin. Pot bastım. Pot bastım.
Bilerek yapıyorum, bilerek yapıyorum. Ölmem. Yer aşağıya.
Görür o dumanı
Yapacak bir şey yok bence şu an. Üstünde hiçbir şey yok.
Kafam bir mucit bam bam. Fly to Rotterdam. Bebekle modern dans dans. Dumanım hala kali.
Baydım kuzen.
Arındım bacını sikim arındım. Kuzen şununla bayak gel hemen. Bunu kaçırma ya, ben morusuyum belki ya. Bu arındırması sağlam bu orospu çocuğun. Bu Arda kaç mısın? Benim ben bacını.
Akabilir belki zaman geri. Baba business flow'um kadar deli. No click clack bang bang gagalar gang gang. Lazerli tüfek uyutur tek tek.
Hepsi bizde, elinize sağlık.
Kaçış vurdum, kaçış vurdum.
Boğaç arındı, boğaç arındı, boğaç arındı. Bas bas arındı arındı.
Abi
Boğaç
Yapmayın diyor.
Tamam dalacağım ben sen. Aha ne yapıyorsun lan sen? Amına koydum seni.
Öldü.
Lan benim SP'mi kırıyorsun salak.
Adamsınız, adamsınız. Hepsi bizde. Hepsi bizde. Koyun EC'lere.